Selamlar, ben bushcraft okulu nokta com seslendirmeni Sait Gülüm. Bugün sizlere havaciva her derde deva otunun nasıl merheme dönüştüğünü ve nelere iyi geldiğini anlatacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Nedir bu havaciva otu? Gelin önce bu bitkiyi biraz tanıyalım. Latince adı Alkanna tinctora olan havaciva bitkisi hodangiller familyasındandır. Anavatanı Akdeniz'dir. Ülkemizde Güney ve Doğu Anadolu bölgelerinde yaygındır. Kumlu toprağı sever. Tüylü boya, eğlik kökü, kızılencik, yerin eriği adlarıyla da bilinir. Parlak mavi renkli bitkiler açan çok yıllık otsu bir bitkidir. Son yıllarda adını sıklıkla duymamızla beraber havaciva bitkisi çok çok eski tarihlerden beri insanların çeşitli amaçlar için kullandığı bir bitkidir. İçi mavi, dışı siyaha yakın, kırmızı renkteki kökün muhteviyatındaki boyar madde alkalindir. Havaciva otu antik çağlardan beri kullanılır. Günümüzde Avustralya'da gıda boyası olarak kullanılmaktadır. Tekstilde de tercih edilen bir boya maddesidir. Ahşaba koyu kırmızı renk vermek için toz haline getirilerek yağla karıştırılır. Sağlık sektöründe ilaç renklendirmek için kullanıldığı bilinmektedir. Kozmetikte ise özellikle dudak parlatıcıları ve rujlarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu bitkiden havaciva çayı, havaciva yağı, havaciva tentürü, havaciva ekstresi, havaciva kremi ve merhemi yapılmaktadır. Uygun şartlarda kurutulan havaciva, ağzı kapalı bir kapta, loş, serin ve kuru bir ortamda saklandığında ömrü bir sene kadar sürmektedir. Bu videoda havaciva otu ile merhem yapacağız. Şimdi bunun için gereken malzemeler nelermiş bir tanıyalım. yüz gram havaciva otu, iki yüz gram bal mumu, yedi yüz mililitre zeytinyağı. Ayrıca malzemelerin hazırlanması için karıştırmak için kaşık, malzemeyi kaynatmak için bir tencere, süzme işlemi için tel süzgeç gerekmektedir.
Öncelikle zeytinyağını kaynatma işlemi yapılacak tenceremize koyuyoruz. Üzerine bal mumunu ilave ediyoruz. Hava civa otu büyük parçalar halinde ise onları ufalayarak küçük parçalar haline getirerek tenceremize ekliyoruz. otuz dakika boyunca ara ara karıştırarak kaynatıyoruz. otuz dakika kaynama işlemi bittikten sonra karışım gül kurusu ya da bordo bir renk alacaktır. Bu renk oluştuğunda kaynatma işlemi olmuş demektir. Daha sonra karışımı tel süzgeçten geçirerek saklayacağımız kaplara koyuyoruz. Kaplara doldurulan merhem soğuduktan sonra merhem kıvamına gelmektedir. İlk etapta sıvı olan merhemi kullanmayınız. Biz kampta yanımızda götürmek için küçük boy saklama kaplarını tercih ettik. Ayrıca cam kaplar tercih ediniz. Peki yaptığımız bu merhem ne işe yarıyor? Öncelikle yanık tedavisinde kullanılan doğal bir merhemdir. Yanık oluştuktan kısa bir süre sonra hemen kullanıldığında yanık izinin oluşmasını da engellemektedir. Ayrıca güneş yanıklarına da iyi geldiği bilinmektedir. Düzenli kullanımda egzama ve mantar tedavilerinde kullanılmaktadır.
Merhaba arkadaşlar. Havaciva otuyla yaptığımız merhemimiz hazır. Ee, şimdi onun donmasını bekliyoruz. Yaklaşık bir saat donma süresi. Ben daha önce hazırlamış olduğum ve zaten, e, kendim de kullandığım merhemi size göstermek istiyorum. Donduktan sonra bu hale alıyor. Şu şekilde de size daha yakından göstereyim. Rengi bordo. Kaynadığında daha koyu. Donduktan sonra biraz daha açık gözükecek. Şu şekilde yanık bölgenize sürebilirsiniz. Ben uzun yıllardır kullanıyorum ve çok faydasını gördüm. Yandığınız gibi hemen müdahale ederseniz, e, hem çok kısa bir sürede acısını dindiriyor hem de hiçbir şekilde yanık izi kalmıyor. Bunun dışında, e, egzama üzerinde de uyguladım. Egzamaya da çok iyi geliyor. Ciltte oluşan alerjiye bağlı egzamalarda da çok iyi geliyor. E, düzenli kullanımda ancak hani bir iki sürmeyle değil, düzenli kullanımda egzamaya ve mantar rahatsızlığına da çok iyi geliyor. Bununla ilgili detaylı makaleyi Bushcraft Okulu'ndan, e, inceleyebilirsiniz. Orada makale olarak da paylaştık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.